Uygun gelen ülkeyi yerleştir. Nüfusu 2 milyondan fazla, Arapça resmi dil, Kuveyt. Efsanevi. C harfiyle başlıyor, nüfusu 2 milyondan fazla, Kolombiya. Nüfusu 2 milyondan fazla ve birden fazla kelimeden oluşuyor. United Kingdom, Birleşik Krallık. Doğru, çok iyi. A harfiyle biter, Arapça adı Suriye. A harfiyle biter ve C ile başlıyor. Direkt Kanada. İsimler İngilizce yazılıyor, unutmayın. A harfiyle biter. İsim birden fazla kelimeden oluşuyor. Sri Lanka. Sarı bayrak Arapça Mısır. Sarı bayrak C harfiyle başlıyor. Roça. Roça, umarım sarı vardı bunda. Yes, efsane 0.2. Sarı bayrak ve birden fazla kelimeden oluşuyor. Vatikan. Yes.